Merhaba arkadaşlar, uzman klinik psikolog Derya Şenel Demir ben. Yaklaşık 7 yıldır alanda çocuk, ergen ve yetişkinlerle çalışıyorum. Bu videoda da sizlerle sınav zamanına az bir süre kala sınav öncesiyle ve sınav anı ile ilgili bir takım ipuçlarını konuşmak istedim. Sınav kaygısı dendiğinde akla gelen ilk sorularla başlamakta fayda var. Bu soruları ben klinikte de çok fazla duyuyorum. Hocam, ben bu kaygıyla nasıl baş edebilirim? Ben bu kaygıyla savaşabilir miyim? İyi bir savaşçı olursam ben bu sınavı kazanabilir miyim? Gibi birçok soru yağmurunun içerisinde aslında kendimize sormayı ihmal ettiğimiz ancak en önemlisi olduğunu düşündüğüm tek bir soru var arkadaşlar. O da şu: bu yağmurun altında kalmanıza sebep olacak kaygı var ya, o kaygı kimin kaygısı? Bu kaygılı olma hali sizinle mi ilgili? Yoksa ebeveyninizin taşımakta zorlandığı kaygıyı siz mi yüklenmiş durumdasınız? Şimdi bu soruya anlam bulabilmek hem şimdiki sınavınız hem de hayatınızda karşılaşabileceğiniz her türlü sınavı yeniden anlamlandırmakta size oldukça faydalı olacaktır. Aileniz ve çevreniz tarafından değerlendiriliyor olmak, bir sınav içerisinde sıralamaya koyulacağınızı biliyor olmak, kabul ediyorum ki bir parça kaygı verici olabilir. Bir de bunun üzerine ev içerisinde gerçekten sınavla ilgili kaygılı bir şekilde dolaşan bir anne babanız varsa ya da hangi mesleğin daha popüler olduğunu, hangisine daha çok para kazanabileceğinizi size anlatmaya çalışan bir babanız varsa, geçmiş dönem akrabalarınızla veya arkadaşlarınızla sizi kıyaslayan bir anneniz varsa, gerçekten kaygılı halinizin tetiklenmesi ve artıyor olması oldukça normal. Biraz bunlara kulak kapatmaya çalışmak da performansınızı göstermenizde sizin yararınıza olacaktır. Peki arkadaşlar, nasıl oluyor da aslında hayatımızın her alanında ihtiyaç duyduğumuz, biraz bizim motivasyon kaynağımız da olan sağlıklı kaygı bu denli bizim işlevselliğimizi bozabiliyor? Bu denli bizim performansımızın önüne geçebiliyor. Galiba sorunun cevabı şurada. Bizler bir stres altında kaldığımızda ya da karşımızda bir tehlike algıladığımızda bazı fizyolojik tepkiler veriyoruz. Neler bu fizyolojik tepkiler? Kalp atışımız hızlanıyor, göz bebeklerimiz genişliyor, akciğerlerimizdeki bronşlarımız genişlemeye başlıyor. Midemiz sindirimle ilgili birçok işlevini neredeyse durduruyor.
Ve biliyor musunuz, bu belirtiler bizlerin tehlike karşısında hayatta kalabilmemiz için çok gerekli fizyolojik tepkiler. Mesela akciğerlerimizdeki bronşlarımızın genişlemesi gerekiyor. Çünkü bir tehlikeyi algıladığımızda bir an evvel koşmaya başlayacağız ve koşarken daha çok soluk alıp vermeye ihtiyaç duyacağız. Ama düşünelim, biz bu belirtilerin birçoğunu ve neredeyse aynısını sınav anında da yaşıyoruz. Çünkü bizler sınavı bir tehdit algısı olarak anlıyoruz. Demek ki birinci, ikinci adımdan sonra dikkat etmemiz gereken diğer bir adım da burası arkadaşlar. Bugünden itibaren eğer hala yapmadıysanız lütfen bu belirtilerle de karşılaşmamanız adına sınavı bir tehlike algısı olmaktan çıkarıp ona lütfen yeni bir anlam yükleyin. Mesela avucunuzun içerisine test başarınızın hayat başarısı olmadığına dair kocaman harflerle bir cümle yazabilirsiniz. Yeniden anlam yüklemek aslında devamında gelecek olan kazanamayacağım, başaramayacağım, herkes benimle dalga geçecek gibi bir takım olumsuz otomatik düşüncelerin de önüne geçecektir. Sınavdan önce diğer bir öneri sizler için şu olabilir. Ben bu etkinliği yaptırmayı çok seviyorum. Lütfen kaygınızı yazın. Kaygınızı ifade edebiliyorsanız edin. Sizi anlayan bir arkadaşınıza, sizi anlayan, sizi dinleyen bir akrabanıza ifade edebiliyorsanız bolca içinizdeki kaygıyı ifade edin. Ancak bunu yapmak istemiyorsanız sayfalarca kaygınızı kağıda dökebilirsiniz. Hatta sonunda da geleceğe bir mektup bırakabilirsiniz. Yine sınav öncesinde sevdiğim etkinliklerden bir diğeri de şu. Bazen danışanlar şu şekilde geliyorlar seansa. Hocam, sınav anındaki en felaket şeyin benim başıma geleceğini düşünüyorum. Ne olabilir? Suyum kağıda dökülebilir ve kağıdım ıslanabilir. Sınav zamanına geç kalabilirim ve sınava alınmayabilirim. O zaman ben şu tekniği çok seviyorum arkadaşlar. Diyorum ki başınıza gelebilecek korktuğunuz, kaygı duyduğunuz en kötü senaryoyu şimdi gözlerinizi kapatın ve bir imajine edin bakalım. Bir hayal edin bakalım o anı. Yani oradaki kaygılı ya da korkulu senaryoyu önceden karşılamak da sizi oldukça rahatlatacaktır. Diğer bir öneri gerçekten uyku düzeninizle ilgili olabilir. Çünkü tatil zamanındaydınız, çok geç yattınız, çok geç uyandınız. Ancak sınav zamanında zihninizin uyanık olabilmesi için şu kalan son günlerde de erken yatıp erken kalkmayı, sınav saatinde de zihninizi uyanık tutmayı başarabilmiş olmanız gerekiyor. Şunu da yapmanızı isteyebilirim arkadaşlar. Bence bu kalan günlerde yine ailenizle birlikte bir araya gelip karşılıklı oturup bir sohbet açıp Onlarla birlikte şunu da konuşun. Ben eminim şu zamana kadar birçoğunuz kazanırsam ya da kazandıktan sonra ne olacak gibi daha çok kazandıktan sonrası ile ilgili hayaller ve senaryolar kuruyor. Çok az bir kısmınızın eğer kazanamazsam ne olacağı düşündüğünü düşünüyorum. En azından ailesiyle birlikte çok az bir kısmınızın bunu paylaştığını. O yüzden şu kalan kısa sürede ailenizle birlikte kazanırsam ne olurun yanında, kazanamazsam ne olur, ne yaparım, nasıl bir yıl beni bekliyor gibi buradaki senaryoyu da, buradaki hayali de şimdiden paylaşabilmekte ve konuşabilmekte fayda olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gelelim sınav anına. Sınav anında diyelim ki biz sınavı bir tehdit algısı olmaktan çıkaramadık. Bu fizyolojik belirtilerin neredeyse hepsini veya birkaçını yaşamaya başladık. Bu zamana kadar dinlemiş olduğunuz nefes egzersizleri gerçekten işinize yarayacak ama önemli olan şey o sırada belki kaleminizi bırakmak, birazcık şöyle arkanıza yaslanmak, kafanızı dik tutmak ve o şekilde nefes alıp verme dengenizi sağlamaya çalışmak olabilir. Burada kalemi bırakıp arkanıza yaslanmanızı önemsiyorum. Hatta biraz da kafanızı dik tutmanızı, çünkü bu kan dolaşımını düzenleyecektir. O yüzden buna dikkat etmeniz ve bu egzersizleri sınav anında gerçekleştirmeniz gerçekten çok mühim. Yine sınav sırasında belki en bildiğiniz konulardan başlamak size bu anlamda hem zamanı değerlendirmede hem de motive olmanızı sağlayıcı bir unsur olabilir. İki şık arasında kalabilirsiniz. Bu en çok karşınıza gelecek şeylerden biri belki de. Biz hep psikolojide şunu düşünürüz. Serbest çağrışımla gelen ilk cevap her zaman doğru cevaptır. Bununla ilgili çeşitli yapılmış ve kanıtlanmış çalışmalar da var. O yüzden iki şık arasında kaldığınızda lütfen aklınıza gelen ilk şıkkı işaretleyin. Belki dikkat etmenizi isteyeceğim diğer bir alanda şu olabilir. Altı çizili sözcükler. Beynimizin olumlu düşünmeye yatkın olduğunu bilmenizi isterim. O yüzden aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde okuma eyleminde olduğumuzu, beynimizin olumlu düşünmeye yönelik bir tarafımızın olmasıyla ilişkilendirin ve sınav anında gerekirse o iki kelimenin hangisi doğrudur ya da hangisi doğru değildir gibi oradaki son 2-3 kelimenin üstünü çizerek vurgulu bir şekilde gerçekten ne istediğini büyük harflerle tekrardan yazın. Bazen alttaki seçenekleri okuduktan sonra bu hangisini istiyordu deyip tekrardan yukarıya bakabiliyorsunuz. O yüzden burada da altı çizili sözcüklere dikkat etmek oldukça işinizi kolaylaştıran diğer bir taraf olabilir. Bunlar da sınav anındaki ufak tefek tüyolardı. Eminim bunların hepsine hakimsiniz, biliyorsunuz da. Gönlünüzden geçen yerlerde gönlünüzce olabilmeniz dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum.